Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün sizlere A101 Market'e 3 Kasım Perşembe günü gelecek olan bu teknolojik ürünlere bir bakacağız. Ama bu videoda arkadaşlar sadece Piranha'nın Bluetooth klavyesini değerlendireceğim. Sonraki videolarda Piranha'nın akıllı bilekliğini, sonra GoSmart'ın TV'si Bluetooth kulaklığını değerlendireceğim. Evet, bu videoda dediğim gibi Piranha'nın Bluetooth klavyesini değerlendireceğiz. Piyasada kaç para ona bakacağız. Alınır mı alınmaz mı? Bakalım kullanıcı yorumları ne diyor, alıcılar ne diyor? Bir göreceğiz. Evet, bu ürün arkadaşlar fiyatı 149 lira. Yani güzel. Şu anda kendi sitelerinde daha yayınlanmadı arkadaşlar. Bu dışarıdan çekim. Ben bunu nereden aldım arkadaşlar? Aktüel katalog sitesinden aldım. Şimdi bakalım piyasada kaç para? Evet, bu klavye arkadaşlar piyasada 198 lira. A101'de kaçta? 149 lira. Kaç para oluyor? 49 lira mı oluyor? Aynen, 49 lira daha pahalıya satılıyor. 6 aylık grafiğe baktığımız zaman pik bayağı 7. ayın 28'inde pik yapmış kardeş. Bu sonra düşmüş düşmüş. A101'in satmış olduğu şu anki fiyatına kadar gerilemiş arkadaşlar 149 liraya. Sonra uzun bir süre 198 lirada hala da satılmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve önümüzdeki 3 Kasım'da Kasım'a girince fiyatı kaç para olacakmış? 149 lira olacakmış arkadaşlar. Yani görüyorsunuz güzel bir fiyata sahip bence. Evet. Peki 148 lira nerede satılıyor arkadaşlar? PTT AVM'de satılıyor. 198 lira pardon. 198 liraya PTT AVM'de satılmakta. Ama burada yorum olmadığı için bunu eliyorum arkadaşlar. Geldik Hepsiburada'ya. Hepsiburadaki fiyatı 249 lira. Bu arada sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Dışarının da sesi gelebilir arkadaşlar. Cam açık. Evet, büyük önce bir fotoğraflara bakalım. Albenisi var mı? Evet, güzel patlayan torba içerisinde gelmiş arkadaşlar. Yani kutusu da şık, güzel. Bluetooth var. Windows, iOS ve Android'lerde çalışabiliyor. 2375 numaralı Piranha'nın Bluetooth klavyesi arkadaşlar. Güzel. Arkasında ne bilgisi var? Evet, Made in PRC Çin malı. Tamam, açma kapama tuşunun olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hemen siyah noktanın olduğu yerde sol tarafında. Burada evet iki tane kalem pille çalışıyor büyük ihtimal. <clears throat> Bakalım kaç pille çalışıyor. Yani klavyenin tasarımı, sadeliği çok güzel. Benim hoşuma gitti. Oo aga süper duruyor. Bence süper duruyor. Ben çok hoşuma gitti. Evet. Burada da tablete bağlamış. Güzel. Peki kaç kalem pille çalışıyor? Ona bir bakmak lazım. Şimdi bakalım. Alırken bir tereddüt etmiştim ama tam fiyat performans ürünü aşırı hoşuma gitti. 2 gündür kullanıyorum. Boyutu ne çok küçük ne de çok büyük. İdeal bence. Tab A7 kullanıyorum. Klavye tabletin boyunda iki parmak daha büyük diyor. Bağlantısına gelirsek Bluetooth'la rahat bir şekilde bağlandım. Tabletten Bluetooth'u kapatmadığım sürece klavyeyi kapatıp açsam bile bir şey yapmama gerek kalmadan hemen kendisi bağlanıyormuş arkadaşlar. Güzel. Beğendim. Peki genel olarak yorumları güzel. Peki puanı düşük olan neden düşük vermiş? Hemen ona bir bakacağız. Hemen şuradan Puanı artana göre sıralıyorum. Ürün Z ve X tuşları çalışmıyor diyor. Bir ayda bozuldu diyor. Başka ne diyor? Fiyatla doğru orantı olarak ürün çok kalitesiz diyor. Bir gün kullandım kanser oldum diyor. Tuşlar basmıyor, bazen iki kere basıyor. Biraz sinirli olsam elimde kalacaktı klavye. İade ettim ve sağ olsunlar hemen iade yaptılar. Satıcıya 5 puan, ürüne 0 puan. 3 kuruş fazla verin, düzgününü alın diyor. Verdiğiniz para kadar işte kaba saba bir duygusu var yazarken pilden tasarruf edeceğim diye Bluetooth bağlantısını kesip duruyor diyor. Allah Allah. İlk okuduğum yorumda öyle bir durumdan bahsetmedi. Aktif olması 1-2 tuşa basmanız da oluyor diyor. Yanlış bir tercih oldu benim için. He. Uzun süre basmadığınız zaman bağlantıyı kesiyormuş arkadaşlar. Klavyenin üzerindeki bir tuşa bastığınız zaman tekrar bağlanıyor. Evet, kısa bir işim vardı, geldim. Size şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Telefonda fotoğraf çekmek için bunu kullanıyorum bazen arkadaşlar. Yani telefon uzak bir yere koyduğum zaman bu tuşa bastığım zaman fotoğrafı çekiyor vesaire, video falan başlatıyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bir süre dokunmayınca direkt cep telefonuyla bağlantısını kesiyor. Tekrar dokununca, bir tuşa basınca mesela hemen bağlanıyor. Ve bir daha dokununca o yapmak istediğin fonksiyonu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Evet, bunda böyle bir sıkıntı varmış. Öyle söylüyor. Yani sıkıntı olabilir. Yani evet, tercih meselesi değil mi? Ama hemen bağlanıyorsa bence bir sorun teşkil etmez. Mesela bu hemen bağlanıyor. Bağlanıyor yani arkadaşlar. Bence yani olumsuz bir durum mu? Bence bir bilemiyorum. Şimdi yani ben herhangi bir rahatsızlık yaşamadım bununla. Bununla da yaşıyorum. Bilmiyorum, herhangi bir parasının ürünü değil diyor. Sıfır tuşu çalışmıyor diyor vesaire vesaire. Buradan hepsi buradan yorumlara baktık arkadaşlar. Evet, geldik N11'e. N11'e 245 lira arkadaşlar. Elbette orijinal Mac klavyesi kalitesi değil ama bu fiyata da alınacak en iyi ürün. Doğru mu? Doğru. Evet, ben şeye bakmıştım. Size alternatif önerecektim arkadaşlar. Fiyatları hep 200 küsür liraların üstünde. O yüzden en iyisi alternatif seçmeyeyim. Bir dakika, şu olumsuz yorumlara bakalım. İdare eder diyor. Kullanması normal klavye kadar rahat değil ama işinizi görür diyor vesaire vesaire. Ya genel anlamda beğenilmiş arkadaşlar. Burada da sizlerle birlikte yorumları okuduk. Ya kimilere göre beğenilmeme durumlarını belirtmişler. Geçerli sebepleri olabilir. Yani geçerli bir nedenleri var. Evet, yani fiyatı 149 lira. Bence güzel. Siz tekrar bir düşünün arkadaşlar. Bu kadar da evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer siz de bu klavye sahibiyseniz, ya ben şu an düşündüm acaba alsam mı diye düşündüm. Ben de emin değilim arkadaşlar. Bir ihtiyacım yok. Alsam ne yapacağım diye düşündüm. Bilmiyorum. Ama güzelmiş. Ben hoşuma gitti. Sizde varsa bu klavye yorumlar kısmına belirtirseniz, yani en azından deneyiminizi veyahut da aldıktan sonra da bu videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Bye.